Arkadaşlar merhabalar. Hemen Eren yazıyor. Eren birincisin. Merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımıza şöyle baktım ders başlamadan önce isimlere. Bir kısmı önceden tanıdıklarımız. Pınar merhabalar. Pınar, Esra, Ayla, Elif Bolat, hmm, başka Tuğçe Yağcı. Evet, önceki öğrencilerimiz. Nasılsınız arkadaşlar? Ticaret hukukuna çalıştınız mı şu an? Onu sormak istiyorum. Ben anlattıktan sonra dersi neler yaptınız? Yok hiç tekrar etmedik falan demiyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Ayla diyor ki çok özledik. Ayla ben de sizi çok özledim. Gerçekten şaka yapmıyorum bak. Tuğçe bir kere tekrar edebildim diyor. Soru çözmüşsündür ama Tuğçe'cim değil mi canım? Kısmi olarak çalıştık diyelim. Tamam, kısmi olarak çalıştınız. Eksik kalan kısımları biz üç günde tamamlayacağız arkadaşlar. Fethi Can diyor ki ilk defa sizden dinleyeceğim. Fethi yapma. Lisansta dinlemişsindir bence birilerinden. <laughs> Konsensus çözebildim diyor. Ayla ve diğer arkadaşlar hemen şunun hatırlatmasını yapayım. Konsensusta e, hatalı sorular var maalesef arkadaşlar. Yeni değişen e, kanuna göre hani revize etmemişler. Ara sıra böyle torba yasalarla değişiklik yapılıyor ya hani. E, onları pek dikkate almamışlar. Maalesef o son baskılarda da hatalar var. Dikkatli olun. Örneğin rehinle ilgili hatırladığım hani şöyle söyle şöyle şöyle söyleyeyim. Rehinle ilgili konularda hatalar var. Esra diyor ki sizin için çalıştım. Esra beni çok mutlu ettin gerçekten. <laughs> Bugün duyduğum en güzel söz Esra bu. Eda diyor ki sizin sayenizde ticaret sevdim. Aman Allah'ım beni çok moda soktunuz arkadaşlar. Açılın. <laughs> Bir sürü soru çözeceğim şimdi ben size. <laughs> Okumadığım var mı? Bakalım. Hakan merhaba demiş. Merhabalar Hakan'cığım. Tuğçe tamam. Hakan diyor ki Fethican gibi. <laughs> Bayağı, aa, Özlem geldi. Hoş geldin Özlem. Özlem de önceki öğrencilerimizden arkadaşlar. Evet, sayımız on altı kişiyiz. Gayet iyi. Hadi bismillah. Arkadaşlar, diğer arkadaşlarımız biliyor ama ilk defa hani sadece kampa katılan arkadaşlarımız için söylüyorum. E, aklınıza takılan ne varsa mutlaka sorun arkadaşlar. Hemen yazın. Ben sürekli olarak zaten alt tarafa bakıyorum sizin yazdıklarınıza. Yani şunu düşünmeyin ya acaba ben bunu sorduğumda bu çok mu saçma olur, diğerleri biliyor mu bilmem. Hiç öyle bir şey düşünmeyin arkadaşlar. Bu çünkü sınavdan önceki son şansımız. Eksikliklerimizi bizim bu şekilde tamamlamamız gerekiyor. Siz ne istiyorsanız sorun. Detaylı olarak anlatırım. Olmadı hani konuyu tekrar anlatmamı istiyorsanız da soruları bitiririz. Yine ben size konuyu da anlatırım, tamam mı?
Pınar'cığım kıymetli evrak tüm öğrencilerin, yani sınava girecek tüm öğrencilerin gerçekten belalısı diyebilirim. Bir tek ben seviyorum herhalde. <laughs> Evet, son gün kıymetli evrak. Üç gün verdikleri için ticari işletme, şirketler ve kıymetli evrak. Üçüncü gün kıymetliye geçiyoruz canım. Teşekkürler Ayla'cığım. Esra diyor ki çok heyecanlıyım. Tamam o zaman arkadaşlar heyecan doruktayken hemen başlıyoruz. Ee, daha önce benden ders almış olan arkadaşlar, yani kamptan önce sorularımızda hani sizde çözdüğümüz soruların benzeri olabilir ama onları koymak zorundayız konuyu anlatmak için zaten, tamam mı? Birçoğu zaten farklı sorular ama benzer ya da aynı sorular olduğunda da hani niye demeyin, çünkü bu soruların amacı hem soru tekniğini göstermek hem de arkadaşlar kampın asıl amacı nedir? Yeni böyle kamp işte kamp programına dahil olan arkadaşlarımız için konuyu böyle kısaca bir anlatmaktır baştan sona. Şimdi ticari işletme ile ilgili ben size tam yüz yirmi bir tane soru hazırladım. Bu yüz yirmi bir soru konulara göre sırayla gidiyor arkadaşlar. Konuyu özetleyecek bu sorular size. Evet. Hepinizden cevap bekliyorum arkadaşlar, tamam mı? O şekilde çözelim. Yani interaktif bir çalışma olsun. Hani ben sadece böyle söyleyip geçip söyleyip geçersem siz dersten de koparsınız. O yüzden derse iştirak edin. altı bin yüz iki sayılı T T K'da yer alan kuralların uygulama alanını belirlemek aşağıdakilerden hangisi esas belirlemede aşağıdakilerden hangisi esas alınmıştır? Hangisi esas alınmıştır? Ben kalemimi ayarlayayım o sırada. Hep bu kalemde sıkıntı yaşıyorum zaten. Bu değil. Siz o sırada cevabı verin arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız üç tane sistemimiz vardı bizim. İlk önce üç tane sistem oluyor. En son biz modern sistemi seçiyoruz zaten. Neydi arkadaşlar? Ticaret T T K hükümlerini biz neye uyguluyorduk? İlk önce ne denilmişti hatırlar mısınız? Subjektif sistem vardı. Subjektif sistem neyi esas alıyordu arkadaşlar? Suje dediğimize göre taciri esas alan subjektif sistem vardı. Sonra objektif sistem vardı. Objektif sistem neye esas alıyordu arkadaşlar? Ticari işi. Yani de, ne demek esas almak ne demek? Yani subjektif sistem diyor ki nerede bir tacir görürsek ona T T K hükümlerini uygulayalım diyor. Sonra objektif sistemde diyor ki hayır diyor, öyle yapmayalım. Ne yapalım? Nerede bir ticari iş varsa ona T K hükümlerini uygulayalım diyor. Objektif var, subjektif var. Tabii ki ne olacak arkadaşlar? Karma sistem olacak. Karma sistem diyor ki olmaz diyor. Ticaret kanunu hükümlerinin uygulanabilmesi için aynı olayda hem ticari işin hem de tacirin olması gerekir diyor. En sonunda Kara Avrupası olarak ve Türk hukuk sisteminde de neye geçiliyor arkadaşlar? Modern sisteme geçiliyor. Modern sistem diyor ki olmaz, ne tacir ne ticari iş. Ben neye esas alırım diyor. Tabii ki ticari işletmeyi esas alırım diyor arkadaşlar. Demek ki altı bin yüz iki sayılı T T K hem de bundan önceki altı bin yedi yüz elli altı sayılı T T K'da bizim kabul ettiğimiz sistem ticari işletmeyi esas alan modern sistemdir arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi ticari işletmenin unsurlarından değildir diyor. E biz eğer ticari işletmeyi merkez kavramı olarak seçtiysek T T K'da bu ticari işletmenin unsurları nedir? Buna bakmamız gerekiyor. Dört tane unsur vardı arkadaşlar ticari işletmenin. Birincisi gelir sağlamayı hedeflemek. İkincisi devamlılık, üçüncüsü bağımsızlık, dördüncüsü esnaf faaliyeti sınırlarını aşmak. Kar ediyor olmak yoktur arkadaşlar. Önemli olan nedir? Gelir sağlamayı hedeflemektir. Gelir sağlamayı hedef tuttum. Kar etmişim, zarar etmişim önemli değil. Ya da arkadaşlar gelir sağlamayı hedefledim ancak benim bu elde ettiğim geliri sarf yerim hiç önemli değil. Önemli olan tek bir şey var. Yeter ki benim hedefim, benim amacım gelir sağlamak olsun arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ticari işletmenin unsurlarından olan devamlılık unsuruyla bağdaşmaz? Bir önceki soruda dedi ki dört tane unsur vardır ticari işletmenin. Birisi de bunlardan neydi arkadaşlar? Devamlılık, sürekli olacak. Bakalım tek tek. Yalnızca yazları açık olan otel. Şimdi yazın açık, kışın kapalı. Araba kiralamak amacıyla kurulan ancak faaliyete geçtikten sonra iflas eden işletme. Yaz elmalarından komposto üreten ve sadece kışın çalışan fabrika. Acil nakit ihtiyacı nedeniyle sahip olduğu kamyoneti yalnızca bir defalığına kiralayan lokanta. Cep telefonu alım satımıyla uğraşan Arabeni ticaret. Ayla E dedi, Tuğçe D dedi. Şuraya yalnızca yazları açık olan diyor ya arkadaşlar. Otelin yanına şey diyor, oteli silin. Yalnızca yazları çalışan yazlık otel deyin. Araba kiralamak amacıyla kurulan, faaliyete geçtikten sonra iflas eden işletme. Tek tek bir bakın, D ile E şıkkı arasında kararsız kaldınız galiba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz diyoruz ya devamlı olarak çalışsın, devamlı olarak çalışsın da biz bu devamlılıktan yılın üç yüz altmış beş günü çalışmasını aramıyoruz arkadaşlar. İşin niteliğine göre devamlılık göstersin. Şimdi yazlık otel arkadaşlar, bazı yerler vardır ki arkadaşlar denize girilen yerlerde e sadece yazın çalışır, kışın çalışmaz o oteller. E yazın açıksa da diyoruz ki işin niteliği gereği evet, e, devamlılık unsuruyla bağdaşır, devamlıdır diyoruz. E, araba kiralamak amacıyla kurulan ancak faaliyete geçtikten sonra iflas eden işletme. Bir işletmenin iflas etmiş olması o işletmenin son bulduğu anlamına gelmez arkadaşlar. İflas ettikten sonra hemen hatırlayın şirketlerden ne aşaması vardı?
İflas eder etmez hemen şirket son buluyor muydu? Ne aşamasına geçiyorduk? Bravo Tuğçe ve Pınar. Tasfiye aşamasına geçiyorduk. Tasfiye aşaması bittikten sonra artık şirketimiz sona eriyordu. Dolayısıyla hala şirket devam ediyor arkadaşlar. Yaz elmalarından komposto üreten ve sadece kışın çalışan fabrika. Yazın topluyor. E, kışın çalışacak, yazın çalışacak bir şey yok o fabrikanın. Doğru. Acil nakit ihtiyacı nedeniyle sahip olduğu kamyoneti yalnızca bir defalığına kiralayan lokanta. E böyle bir durumda arkadaşlar ticari işletmeden bahsedebilir miyiz? Yani bu e, kamyoneti bir defalığına kiralayan, hani taşımacılık, kiracılık işleri düşünün arkadaşlar. Bir e, devamlılık unsurundan bahseder miyiz? Hayır, niye? Yalnızca bir defa diyor çünkü. O yüzden diyoruz ki D şıkkı devamlılık unsuruyla bağdaşmaz diyoruz. Cep telefonu alım satımıyla uğraşan ara ticaret. E burada devamlılığa ilişkin zaten hiçbir şey dememiş arkadaşlar. Kesintiye uğratan bir durum söz konusu değil. Esra diyor ki sorular sınava göre kolay değil mi? Kolaydan başlayıp zora doğru gidiyoruz Esra'cığım. Tamam. Bu daha başlangıç, aynen. Aslında sınavda da aman aman zor bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kıymetli de birazcık zorluyorlar. Kıymetli de sınav sorularını çözeceğim size. Orada birazcık zor. Aşağıdakilerden hangisi ticari işletmenin gelir elde etme unsuruyla bağdaşmaz arkadaşlar? Restoran şeklinde işletilen işletmenin gelirinin yarısının hayır işlerine harcanması, halı yıkama işiyle uğraşan işletmede elde edilen gelirin bir kısmıyla öğrencilere burs verilmesinin amaçlanması, restoran şeklinde işleten işletmede elde edilen gelirin tamamının hayır işlerine harcanması, boyacılık işiyle uğraşan işletmenin ilk yıl zarar etmesi, sinema şeklinde işletilen işletmenin amacının yalnızca çocuklara ücretsiz hizmet verilmesi olması. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki E. Neden E arkadaşlar? Diğer arkadaşlarımız da katılsın. Neden E sizce? Amacımız ne olacaktı? Amacımız gelir elde etmek olacaktı. Baktığımızda A, B, C, D şıklarında gelir elde etmek var mı? Evet. Yalnızca sarf yerleri farklı. İstedikleri gibi isterse gelirinin tamamını, isterse yarısını, isterse bir kısmını hayır işlerine kullansın arkadaşlar. Bu bizim için sıkıntı değil. Ne diyoruz arkadaşlar? Yeter ki amacı gelir elde etmek olsun. E şıkkına baktığımızda burada amaç gelir elde etmek mi? Hayır. Gelir elde etmeyi görmüyoruz. Ne diyor? Çocuklara ücretsiz olarak hizmet veriyor. Benim bir sinema salonum var. İşletiyorum arkadaşlar orayı. Ne yapıyoruz? Diyorum ki tamam, on sekiz yaşından küçük olan herkes gelsin ücretsiz olarak ve sadece onlar izliyor arkadaşlar. Ücretsiz olarak burada diyorum ben onlara sinema izlettireceğim. Sinema keyfi yaşatacağım diyorum. Bu arkadaşlar artık ticari işletmenin gelir elde etme unsuruyla bağdaşmadığı için ortada bir ticari işletmeden bahsedemeyiz. Ortada bir ticari işletme bulunmamaktadır diyoruz.
Hmm, ya o yalnızca, anladım Esra neyi sorduğunu. O yalnızca o değil Esra. Yani amacı yalnızca, amacının yalnızca diyelim, virgül koyalım. Çocuklara ücretsiz hizmet verilmesi. C güzel bir şık. Ben karıştıracağınızı düşünüyordum arkadaşlar C'yi. Hani gelirinin tamamını hayır işlerine verdi. Tamam, yarısı bir kısmı denildiğinde tamam tuzağa düşmüyorsunuz ama birçok öğrenci tamamı hayır işlerine harcadığında e, tamamı oluyor, kar elde etmiyor. Acaba ticari işletme midir değil midir şeklinde bir tereddüte düşüyorlar. Hayır arkadaşlar, gelirinin tamamını, hatta gelirinin tamamı artı cebinden de biraz daha para katabilir. Hepsini hayır işlerine verebilir. Bu gelir elde etme unsuruyla yine bağdaşır. Çünkü amacımız ne? Amacımız oradan gelir elde etmek. Gelir elde ediyorum. O geliri elde ettikten sonra istediğim yere harcayabilirim arkadaşlar.